Derin Futbol'da beraberiz sevgili seyirciler. Rasim yerinde durmuyor.
Ver bu golü hakem, ver bu golü.
üç iki öndeyiz şu anda. İzlanda karşısında. Arkadaşlarımdan rica edeceğim.
Ertem'i ben şu an totem yapıyorum.
Sesi sesi de sesi birazcık bir arkadaşlarımız bir şeyler yapsın.
Ertem totem yapıyorum şöyle tutarak. Totem yapabilir miyim şöyle?
Verebilirsiniz arkadaşlar, yabancı değil. Şu anda Arda Güler'i dışarı mı çıkarıyor? Yok. Evet, Arda çıkıyor.
Aa, Arda çıkıyor sen.
Samet Akaydın giriyor.
Samet Akaydın. Onun vazgeçemediği adam biliyorsun o.
<laughs> Samet Akaydın oyuna giriyor ama defans oyuncusu.
Olsun.
Okay da giriyor.
Hadi hadi. Yalnız manyak bir gol attı Arda Güler. Büyük yıldız ya.
Arda oğlum benim, aslan evladım benim, aslansın.
Aman aman aman. üç iki bitirelim. Hadi Apo abim gel. Verdi golü. İtalyan verdi golü. Senin meşhur repliğindir, doğru mu?
İtalyan verdi. <laughs> Evet, Arda Güler tribünleri selamlıyor. üç iki öndeyiz.
Ha, konuş abi konuş.
Dakika doksan. Ee, dakika doksan.
Haydi bismillah. Bitir artık, bitir bitir.
Arda'nın klasik gol sevinci. El Clasico. Arda için diyoruz tabii bunu. Gerçekten mükemmel.
Hadi üç iki bitirelim, bitirelim şu maçı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ve
üç iki öndeyiz doksanıncı dakika ama ya top oynamayan takımdan iki tane gol yedik ya.
ha bir şey söyleyeyim mi?
O da ayrı bir konu. Ama şimdi galip bitirelim de, galip bitirelim.
Top oynamayan takımdan iki tane gol yedik. Saçma sapan iki tane gol yedik ya.
Hadi aman dikkat dikkat dikkat.
Abdülkerim abi de çok dikkatli izliyor maçı, onu da söyleyelim.
Son.
Ee, sevgili seyirciler, Rasim yerinde duramıyor. Kravatı falan çıkarttı.
Hadi abi hadi hadi hadi.
Kravatı çıkarttı. Böyle bir şey olamaz.
Of. Artık hadi.
Kemal Sunal bir tane filmde kravatını çıkartıyor ya. Şey, kayınpederine karşı evlen bir kızla evlendirmek istiyorlardı böyle.
<laughs>
Yalnız
Gidiyor. Neydi o filmin adı Abdülkerim abi?
ödüm koptu faul verecek diye son gole, biliyor musun?
Aman ha, ben de ona korktum, ben de ona
Evet, ben de ben de çok
He?
korktum.
korktum. Hakem çok iyi maşallah.
Hakem on numara ya.
Hakem.
İşte abi bütün Türk hakemlerini üst üste koy şu maça, şu maçtaki hakem etmez Apo abi.
Ahmet Hoca beğenmedi hakemi.
Abi abi bir yabancı hakemlere özel bir gıcığı var artık.
Vallahi beğenmedi. Evet, e, biz de şu anda canlı yayındayız diye şöyle bir e, Rasim'le şöyle fotoğrafımızı koyalım.
<coughs> Patlat patlat.
E,
Ne patlat.
Abdülkerim abimi de bir çekeyim şöyle.
Apo abi çek, çekilsin.
Bir tane de Abdülkerim abiyi çekeyim.
Hadi çocuklar hadi.
Canlı yayın başlıyor çünkü. Ha. Abdülkerim abi. Heh.
Maç var, maç var.
Maç var diyor.
Maçı kaçırmayalım aman. Bizim takımı boş bırakmaya gelmiyor abi.
Derin futbol.
Hemen gol yiyorlar ya.
Tabii. O da doğru, o da doğru.
Tam kadro başladık.
Haydi haydi.
Abdülkerim abi üstündeki yeşil çok güzel görünüyor. Arkadaki mavi, kırmızı.
Teşekkür ederim.
Evet, e, üç iki öndeyiz. İzlanda'ya karşı tarihimizde deplasmanda iki golümüz vardı. Böyle hatırlıyorum yani beş beş maçta iki golümüz vardı. Bir maçta üç gol birden attık.
Aynen aynen aynen.
Yani beş beş birlik, beş sıfırlık falan yenilgilerimiz var.
Bir çok eskiden Fatih Terim'in beş sıfır İzlanda'yı yendiği maç vardı.
İstanbul'da.
Çok İstanbul'da evet.
İstanbul'da.
Hakeme bak, hakeme.
Hakem adam adam adam.
Hakeme bak. Herkes birbirine dalıyor, oynatıyor, görüyor musun?
Adam adam adam.
Helal olsun. Helal olsun. Gördün mü abi?
Hala.
Biz Türkiye Ligi'nde biz Türkiye Ligi'nde tabii ki ya biz Türkiye Ligi'nde ne zaman böyle maç seyredeceğiz?
Apo abi böyle hakemlere can kurban diyor musun? Hiçbir zaman söyleme.
Evet.
İlk ikili mücadelede cıt düdük çalıyorlar. Bak herif üç kere dört kere millet birbirini yiyor.
Apo abimin Türk hakemlerinden nefretine aynen katılıyorum.
Ya iliğimle kemiğimle nefret ediyorum ya.
Evet, çok içten nefret ediyorsun bak, çok içten.
Vallahi billahi ya.
Futbolun katili Türk hakemleri. İşte adam gibi hakem, adam gibi maç. Yabancı hakem devrimi şart. Bu maçta bunu gösterdi. Ahmet Çakar direniyor. Yerli hakem lobisinin adamı o.
Hakem camiasıyla baş edilir mi ya?
Gidiyor. Ya dilmez ya.
Klanlar ya. Resmen büyük bir klanlar biliyor musun ya?
Falan falan falan. Bunlar Vatikan'dan beter bunlar o.
Vallahi çok fenalar ya.
<laughs>
Onlar yıkılır bunlar yıkılmaz biliyor musun?
Yıkılmaz.
Türkiye'de hakem camiasını kimse yıkamaz.
Yıkamaz, yıkamaz.
Acayip bir kast sistemi var.
Tabii hemen, hemen.
Kimseyi sokmuyorlar. Kimseyi.
Bak o hakemleri doğuruyor doğuruyor. Yeri geldi hemen onlara sahip çıkıyor.
Tabii yabancı hakem konusu gelince kimseye sokmazlar.
Yabancı hakem gelmesin diye. Yabancı hakemi sokmazlar araya.
Vallahi billahi. Ne tehlikeliler biliyor musun bu hakemler ama o.
Çok tehlikeli. Altı, artı altı verdi Ertemciğim. Artı altı.
altı. Evet. Artı altı.
Hadi.
<laughs>
Dört olur mu Apo abi? Dört olur mu?
Şu anda adamlar her şeyi bıraktılar biliyor musun? Bir akıllı kontratak paramparça.
Evet, bir akıllı kontrataka dört olur.
Tabii ki. Bak şu anda şu anda ipi, ipini falan koparan gidiyor heriflerde biliyor musun?
Full geliyorlar değil mi? Full.
Abdülkerim abiyle Rasim maçı anlatıyor şu an. Bak senin robot oynuyor şu anda Abdülkerim abi.
Hayır, biz yorumluyoruz sen anlat. Sen anlatsana abi, anlat.
Anlatamam ki şu anda kadro, İzlanda kadrosu.
Artık bitmiş.
Bir de bitmiş artık.
Eyvah.
Bitti bitti bitti.
Ben şimdi anlatırsam yenilir falan Ertem girdi araya derler.
Hadi aman. Çok.
Eyvah.
Uzaktan vuruş, ikinci pozisyon gelir mi?
<laughs>
Gelmesin.
Eyvah.
Tehlike var ceza sahası içerisinde. Tabii canım, ben bir başlarım anlatmaya. <laughs>
Ertem Şener gibi Türkiye'nin en iyi maç anlatan spikeri durdurmak için her türlü hurafeyi uydurdular bu ülkede. Ben o Norşeren maçını unutmuyorum.
Dur, durduramazlar.
Ertem'e mesaj çektim. Dedim yine seni suçlayacaklarım. Altı oldu tamam. Bitti altı. Altı gün seni suçlamadım.
Dörtten sonra artık takmamaya başladım. Dedim ki yani nasıl olsa bana yazmayacak dörtten sonra dedim.
<laughs> Ama iki birde eyvah dedim mi?
İki birde eyvah dedim, üçte de eyvah dedim. Dört oldu artık bana yazmaz herhalde dedim.
Dörtler tamam.
Hani çünkü benlik bir şey yok dedim.
İsmail Kartal dedi.
Ee, Sinan abi yüzünden oldu.
Sinan abi yüzünden oldu aynen. Sinan Engin gelsin.
İmparator. Sinan abi çok sinirlendi.
İmparator Sinan.
Televizyonu kırdı demin. Başladık başladık.
Başladık, canlı yayındayız, gel.
Evet.
Sinan Engin televizyonu kırdı demin, televizyonu. Hadi abi hadi bitir.
Yeni televizyon gelmesi için <laughs> televizyonu kırdı Sinan abi. Aa, dört oluyor. Olmadı.
Eyvah.
Oldu oldu.
doksan artı kaç?
Sinan abi hakem nasıl
beş.
Oldu.
hakem abi?
Oldu vallahi.
Oldu!
Bak ne dedim, ağzımla çağırdım.
Dört oldu.
Hakan
Oldu.
Hakan Çalhanoğlu attı.
Çalhanoğlu. Yok hayır, Hakan değil.
Kim attı?
Kerem Kerem.
Kerem.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem attı, helal.
<clears throat> Ne gol attı hem de.
Oldu.
Türkiye dört, İzlanda iki.
Rasim ne dedim sana?
Ödedin.
Yükleniyorlar şimdi dördüncüyü bize.
Birazdan dört gelir dedin.
Dört gelir.
Dedin vallahi kontratak.
Çok güzel gol attı.
Yeni tabirle geçiş oyunuyla dedin gol gelir.
<laughs>
Abi bak.
Kontratak geçiş oyunu ne zaman oldu kardeşim?
Bak bir şey söyleyeceğim. iki birden sonra iki iki oldu. iki ikiden sonra o dakikadan sonra düşmedik oyundan, ayakta kaldık.
Çok önemli.
iki gol birden attık.
Aynen
Aynen öyle.
Yani milli takım bugün bence maçtan daha önemli bir şey kazandı böyle.
aynen aynen. Aynen aynen aynen.
Harika bir yorum değil mi Sinan abi ya?
Evet.
Neydi o?
Çok güzel bir yorum yaptın.
Ne dedi?
Bir daha söyle.
Bak iki bir öne geçtik.
Tamam.
iki iki yaptılar çok kritik bir dakikada. Biz ondan sonra oyundan düşebilirdik.
Evet.
Fizik gücümüz düştü. Böyle fizikli bir takıma karşı iki ikiden sonra iki gol bulduk. Bu çok önemli değil mi futbol adına?
Çok güzel gol.
Biz iyi takımız abi. Çok iyi futbolcu.
Çok güzel gol ama vallahi helal.
Yalnız, yalnız maçın hakemini de tebrik
Bizim
Klas klas.
ediyorum.
tabii bizim
Vallahi bile.
Sinan
çok iyi
Adam adam var ya.
abi tam onu çektim. Sinan maçın hakeminin klasını gördün değil mi abi?
bizim çok iyi futbolcularımız var abi.
Evet.
Ya, hakikaten çok çok iyi çok iyi çok aynen bireysel yetenekli futbolcularımız çok fazla var ya.
Klas klas. Bireysel yeteneği çok yüksek.
Hakikaten. Kulübede var, oynayanlar da var, giren çıkan. Hakikaten çok yetenekli takımız biliyor musun? Yani.
Çok iyiyiz maşallah.
Hakikaten.
Yani hocam bunu yazına da yazdırabilirsin.
Yazdır yazdır yazdır.
iki ikiden sonra düşmedik. iki gol attık, mükemmel bir şey.
Yalnız biz yabancı hakemi şuradaki hakem beğendikçe Apo abiyle Çakar deliriyor.
Endrek verdi.
Çakar Türk hakem lobisinin adamı.
Efendim.
Ya hakem biraz kötü niyetli olsa,
Silvestrak.
Tabii.
Silvestrak.
değil mi?
İstediğini çalardı.
Hiç.
Müthiş bir hakemdi ya.
Adam hiç oralı değil biliyor musun?
Silvestrak.
Hiç.
Polonyalı değil mi?
Polonyalı Silvestrak.
Bak abi şu Polonyalı hakem gibi bir Türk hakemi yok abi. Şimdi biz bu konuda hakikaten rezil bir ülkeyiz.
Szymanski şöyle yapabilir mi acaba? Diyebilir mi? Ya gidin bizim ülkemizde bir hakem var Silvestrak, onu getirin diye.
Gece gelsin gelsin burada yönetsin diyebilir. Vallahi diyebilir.
Çocuğa top oynatmayı bile unutturduk yani, top oynamayı. Abi fizik gücü yüksek olan takım şu anda dökülüyor. Baksana yerlerde İzlanda.
Bak ama iyi yer iyi yerden şey serbest atış kazandılar.
Serbest vuruş kullanacak. Ya şu barajın arkasına yatma oyundan nefret ediyorum artık ya.
Bu yeni çıktı. Eskiden yoktu dünya futbolunda ya.
Abi iki üç senedir var da böyle hani kötü görünüyor ya.
Hani ya evet kötü görünüyor tabii.
Ya Messi'yi gördüm bir kere.
Ya zaten tuhaf olan şu. O top barajın ayaklarının altından geçip gol olacaksa lanet olsun olsun yani.
Olsun zaten ya.
<laughs> Allah Allah.
Orada yatmak ne yani?
Bu yeni çıktı, yeni çıktı bu.
Hayret bir şey var ya.
Aynen öyle.
Ama kötü yerden ha, kötü
Müdür beyin.
Hadi kafasına çarpsa ne olacak?
yerden.
Bacaklarının arasından geçti.
Ha of, birinin ucuz oldu.
Bak böyle abi havadan vuracak zaten herif. Yerden tesadüf o.
Tabii ne gerek var yerden ya.
Of yalnız dur bir biri biri şey oldu.
Bitti bitti maç hadi bitti.
Ha bitti bitti bitti.
Bitti. dört iki kazandık.
Bitti.
dört iki kazandık.
Hayırlı olsun.
Haydi Beyaz T V'ye. Haydi herkes birbirini arasın.
Haydi herkes Beyaz T V'ye dur.
Mesaj atın. Derin Futbol başladı.
R T edelim.
Acayip şeyler konu.
Ertemciğim yalnız ben bir şey sormak istiyorum sana.
O.
Ben maçı dikkatle dinledim. Neyse sonra diyor herkes bir yorumunu yapsın en son ben söyleyeyim. Evet.
Evet programımız programımız herkes tarafından açıldı şu anda.
Ne diyoruz Apo abi? Bir analiz yap maçla ilgili.
Herkes bizim yayını izliyor.
Ne canım?
İzliyor.
Bu maçın bir genel analizini yap. Önce sen sonra Sinan Engin.
Evet programımız izleniyor.
Şimdi bu
Herkes şu anda bizde.
Nasıl anladın?
Herkes mesaj atmaya başladı.
Anlar, anlar, anlar. Mesajlar başladı.
Mesaj atmaya başladı.
Maç bitti, herkes Beyaz Futbol'da.
Bir de bizim sevgili sevgili benim sevgili Melisa Bağcı canım kardeşim akılda kalsın. Çarşambaları da saat yirmi üç otuzda, pazar günleri saat on kırk beşte.
Ses, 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 ses.
Melisa Bağcı hafta içine mi döndü?
Yedinci gün hafta içi hafta sonu her, her gün Melisa Bağcımız var.
Hafta sonları değil miydi Melisa Bağcı?
Hafta sonu hafta içi de var. Tabii tabii hafta içi de var.
Hafta içi de mi var? Oo, aferin
Bravo
Çarşamba saat
Melisa.
Melisa Bağcı'ya, bravo.
yirmi üç otuzda Melisa Bağcı bizim canımız, sunucumuz, kardeşim.
Aferin Melisa Bağcı.
Ee, bizi izleyenler arasında Melisa Bağcı'ya çok sevgiler buradan.
Çok başarılı hocam.
Çok başarılı.
Melisa Bağcı çok başarılı. Ben hiç tanımıyorum kendisini ama çok başarılı buluyorum.
Çok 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 başarılı benim kardeşim.
Helal olsun.
Ekranlarında şu anda bizim için çok çok kıymetli. Bizim kıymetlimiz.
Evet, Melisa Bağcı evet bana da mesaj attı şimdi.
Ee,
Sinan abi izliyorum. Bol reyting olsun Melisa Bağcı.
aynen öyle.
Biz de seni çarşamba akşamı Melisa Bağcı izleyeceğiz.
Melisacığım seni her gün seyrediyoruz abim benim. İyi ki varsın.
Biz de seni.
Evet e, sevgili seyirciler. Milli takımımız dört iki kazandı. E, dört iki kazandı. E, hakem, Polonyalı hakem Silvestraka herkes çok iyi derken Ahmet Hocam içeride çok enteresan bir şey söyledi. Düşük not alacak dedi.
Evet.
Bunun sebebini soracağız ama e, Ra,
Yine laf soktu. Yine laf soktu Ahmet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Raz, Rasim Ozan Kütahyalı Rasim biraz önce gözyaşlarına boğuldu içeride. İşte benim milli takımım bu diye.
Aynen, aynen.
Gördün mü VAR hakemlerini?
İşte aynen.
beş saniye falan seyrediyor pozisyon.
Hakem gibi
Evet ya.
Seyrediyor gidiyor.
hakem abi.
Bizde bakıyor, yandan bakıyor, arkadan bakıyor, oradan bakıyor, buradan bakıyor. Bak beş saniye, üç saniye, beş saniye tık bakıyor.
Evet.
Bugün zaten maçı VAR hakemi yönetti.
Sinan abi, hakem, bu hakemler hakemse bizdekiler hakem değil. Eğer bizdekiler hakemse bunlar hakem değil.
Bizdekiler de, bizde de, bizdekiler de iyi hakem de yani.
E öyle abi yani.
Bizde de oluyor da.
Yok ya, bizde böyle iyi
Fred
Ama bugün
hakem yok.
Tyler gibi konuştun aynı.
ama bugün bir
He?
Fred Tyler.
şey söyleyeceğim sana. Bir de pozisyonlar falan da netti pozisyonlar ya.
Öyle diyor. Onun bir filmi var.
Ha, istese vermeyebilirdi ama baktığın zaman bugün hakem de var da hepsi çok dürüsttü, başarılıydı.
Başarılıydı. Dürüst, dürüst, dürüst. Helal abi.
Ama biz iyi takımız arkadaş. Bizim iyi futbolcularımız var. Bireysel yetenekli oyuncularımız çok fazla var ya. Hakikaten iyi futbolcularımız var.
Doğru, doğru.
Çok etkili abi. Bakıyorsun Kenan'a bakıyorsun, Kerem'e bakıyorsun, Arda'ya bakıyorsun, İrfan Can'a bakıyorsun, araya giriyor. Hakan Çalhanoğlu. Yani hepsi hakikaten top ayağındayken çok yetenekli, çok özel oyuncular. Biraz <clears throat> savunmada biraz sıkıntı yaptık. O da saha çok kötü. Bu sahada, bu buzda, bu zeminde yani oynamak da çok kolay değil. Hakikaten futbolcuları tebrik ediyorum. Hakikaten kutluyorum. Harika bir galibiyet aldılar. Dolayısıyla yani ne yaptık? Bu an muhtemelen buradan biz lider çıkarız zaten bu gruptan.
Tabii.
Onun için devam ettiriyoruz liderliğimizi. Ben futbolcularımızı tebrik ediyorum. Harika bir e, harika bir galibiyet aldık.
Puan durumunu hemen isteyeceğim.
Arkadaşlara e, şimdi konuşsun, sonra ben yine konuşurum.